Değerli izleyenler, Fake News'a hoş geldiniz. Ben Deniz Candar. Dünyanın dört bir yanından gelen yalan dolan haberlerle sizlerle birlikteyiz. Üniversite sınavında barajın kaldırıldığını açıklayan YEK, geçtiğimiz günlerde yine skandal bir karara imza attı. Her mahalleye bir üniversite projesi kapsamında artık elinde 100.000 TL'si olan herkes kendine üniversite açabilecek.
Üniversite sınavında barajın kaldırıldığını açıklayan YEK, geçtiğimiz günlerde skandal bir karara daha imza attı. Kurum her mahalleye bir üniversite projesi kapsamında elinde 100.000 TL'si olan herkesin üniversite açabileceğini duyurdu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani her mahalleye bir üniversite çok mantıksız geliyor. Zaten şu anki üniversiteler dolu ama içinde eğitim yok.
Elinde 100.000 TL olan herkes üniversite mi açacak?
Dünyadaki kaliteye bakınca yani ilk yüze bir tane bile üniversitemiz giremediği halde her şehire bir tane üniversite açmak çok mantıksız.
Yani önemli olan üniversiteyi açmak değil, bence orada yetişen çocuklara mezun olduklarında iş bulabilmek.
Vallahi açıkçası çok uzun süredir bu dert başımızda var. Hani uzun zamandır üniversiteler açılıyor. Ne bileyim her şehirde bir üniversite olmak zorundaymış gibi hissediyor insanlar.
Ben artık şaşırıyorum.
Güzel aslında, bir sürü açıkta öğretmen var. Hepsi de bir mahallede, kendine yakın olan yerde çalışmaya başlayabilir.
Benim hedeflerim var ve hedeflerimi karşılayan üniversite yok ülkemizde ve gerçekten çok üzücü. Ben yurt dışına çıkmak istemiyorum ama gerekli.
Dolayısıyla yani çok da sonucu gelmeyecekse olumlu bakmıyorum.
Ben şu anda böyle oturuyorum, eğleniyorum. Ama içimde yaşıyorum, anladınız mı yani? O üzüntü dışa vurmak istemiyorsun.
Mantıksız.
Aslında bunun tek sebebi var. Hani böyle işsizliği az göstermek.
Olmayacak bir şey. Çünkü topluca bir inşaat olacak her mahalle olursa. Bütün insanların da
Ne bileyim yani boşta gezen insanlar yokmuş gibi göstermeye çalışmak.
rahatları da bozulmuş olacak. Bir ses kirliliği, hava kirliliği de mevcut olacak.
Bu şekilde insanlar hani üniversite mezunu olsun da diploması olsun ne olursa olsun amacıyla yapılıyor.
Bence hoş bir şey değil.
Mezun olanlar zaten mezun olduğu bölüm işini yapmıyor.
Hani gelişme yerine 3. dünya ülkesi olmaya çalışıyoruz. Daha çok geri gitmeye çalışıyoruz. Hani yapılan politika bu bence açıkçası.
Marketlerde kasiyerlik, işte zabıtacılık. Kimse mezun olduğu bölümü çalışmıyor, memnun değil.
Hani barajın kaldırılması demek hani her önüne gelenin üniversiteye girmesi demek. Çabalamadan, hani bir başarı elde etmeden girmeye çalışması demek.
Yani 100.000 TL yüksek bir rakam.
100 bin TL'ye bir kere üniversite değil ilkokulda açılmaz.
Sonra 100 bin TL üniversiteyi kim kuruyor?
Ben bir öğretmen adayı olarak zaten birazcık tepkiliyim bu eğitim konularına.
Herkesin verebileceği miktarlar olursa eğitim düzeyimiz de artar.
Şöyle, üniversiteyi 100 bin liraya açacak mısın? 100 bin liraya gitmiyorsun.
Oo. Bunun hakkında ne düşün? Hiçbir şey düşünemem bunun hakkında ya.
Şey var ya, pasaj gibi üniversite.
Ha. <laughs> Evet. Yani bence çok saçma.
100 bin TL olmaz. Onu bir kere yazalım bir noktaya. <laughs> 100 bin TL dediğin 10 bin dolar bile yapmıyor.
O kadar üniversiteyi karşılayacak öğretmen olmadığı için kaliteli bir eğitim verilmiyor.
Aynen.
Sadece 4 yılını boşa harcıyorsun. O 4 yılda kendine çok fazla şey katabilirsin.
10 bin dolara yurt dışında master bile yapamazsın yani. O yüzden üniversite açmak pek makul bir şey gibi gelmedi bana.
Eğitim gittikçe biraz daha düşüyor zaten.
Yani boşa vakit kaybı sadece.
Ne bileyim. Sonumuz hayrola.
Bugünlük bizden bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.